İzcilerle yemek yapmaya hoş geldiniz. Balta bıçak kullanımını <laughs> gösterelim mi? Önce malzemelerimizi tanıtalım. Sulu köfte yapacağız bugün. Köfte için kıyma, soğan bir tane ağlayarak doğradık. Ek olarak pirinç yaptık. Çünkü sulu köftede ekmek koymayacağız. Daha sonra da patateslerimizi ve havuçlarımızı doğrayacağız. Tuzumuzu, karabiberimizi ekleyeceğiz. Daha sonra yazdan kalan konserve domates suyumuzla beraber bir sos yapıp üzerine dökeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi önce köftemizi yoğuracağız ama Sena Lider'in hijyen kuralları. Eliniz temizse bile tekrar elinizi yıkamak zorundasınız. Şimdi köftemi yoğuracağım. Kıymamı koyuyorum. Bir adet soğan rendelemiştim. Soğanı da koydum. Az porsiyon yapıyorum aslında çünkü Ramazan gerçekten bereketli geçiyor. Yemekler her zaman kalıyor. Pirincimi de koydum. Şimdi bunları yoğurmaya başlayacağım. Köftemizi yoğurduk. Şimdi yuvarlama aşamasına geçeceğiz. Önce avuç içimizi çok az ıslatıyoruz ve daha sonra şu büyüklükte yuvarlayacağız. Ve daha sonra una batıracağız. Hem terbiye tadı vermesi için hem de köfteler birbirine yapışmasın diye. Şu şekilde bir top olacak. Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Şimdi yuvarlamış olduğumuz köftelerin hepsini una bulayacağız. Bence bu yemeğin en zevkli kısmı burası. Şimdi bu köfteler biraz dinlenecek. Aynı zamanda herkesin annesinin söylediği meşhur sözler temiz çalışın olduğu için hemen onlar dinlenirken biz etrafı topluyoruz. Sonra havuçlarımızı ve patateslerimizi doğrayacağız. Havuçlarımızı eğik bir şekilde doğruyoruz. Adı verevmiş. Bu şekilde. Bunun sonuncusunda normalde ağzımıza atardık ama olmuyor. Patatesimizi de şu şekilde ikiye ayırdıktan sonra şu büyüklükte olması yeterli. Şimdi yemeğimizin asıl kısmına geldik. Tenceremize biraz yağ koyuyoruz. Aynı zamanda da hemen altını açayım. Şimdi havuçlarımız daha geç pişeceği için önce havuçları birazcık yağda ne yapma peşindeyiz anneciğim?
Kavurma. Kavuruyor.
Kavurma peşindeyiz. Şimdi havuçlarımız burada kızarırken hemen domates sosumuzu açalım. Zar zor açtığımız domatesi kavanozun yarısı kadar koyuyoruz. Hemen oradan da anneme bakarak <laughs> teyit ediyoruz.
Şimdi karabiberimizi yarım kaşık, bir kaşık da tuz tekrar ekliyoruz. Köfte eklemiştik ama yemeğe de ayrı ekliyoruz. İsterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz.
Evet, yandık.
<laughs> Şimdi patateslerimizi hemen patateslerin peşine köftelerimizi de atıyoruz. Şimdi tüm malzemelerimizi koyduk. Pişmeye bırakacağız.